on dört Haziran iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Burası Almatı Panfilov Parkı. Çok güzel. Her yer, herkes cıvıl cıvıl. Hava çok güzel, güneşli. Panfilov Kilisesi. Buranın özelliği hiç, e, hepsi ahşap olarak yapılmış. Hiç çivi çakılmadan ahşaplara yapıştırma tekniği yapılmış. Böyle bir özelliği var. Kilisenin içi de çok güzel. Böyle burada kuşlar var. Kuşları besliyorlar. Yem atıyorlar. Burada toplanıyor kuşlar. Çocuklar. Akülü arabalar. Bir kazak teyze. Allı güllü fistanı. Elbisesi. Kazak çocuklar. Oğlum seni seni. Burada at arabaları falan da oluyor normalde. Şuraya salıncak kurulmuş. Şimdi buraya buz pateni de kuruyorlar. Çok güzel. Yürüyelim biraz.